Merhaba. Geçen yıl bu zamanlar derneğimizin Sanat Psikoterapileri Haftası'nda düzenlediği etkinlikler çerçevesinde sizlerle yüz yüze bir atölyede buluşmayı planlamıştım. Pandemi nedeniyle ertelenen etkinlikleri bu yıl derneğimiz dijital ortama taşıma kararı aldı. Tıpkı hayatımızın büyük bir bölümünü bir yıldır taşımak zorunda kaldığımız gibi. Bu yıl sanat terapisiyle olan ilişkime ait içsel bir röportaj yapmak ve sizlerle paylaşmak geldi aklıma. Ben kim miyim? Ben Petek Sapmaz. Görsel sanatlar eğitmeniyim. Bu alanda üretimler yapıyorum ve sanat terapi atölye yürütücüsüyüm. Sanatla ilişkimden bahsederek başlamak istiyorum. Kendimi bildim bileli resim yaparım. Ayrıca toprakla, metalle, kumaşla, yünle, kitreli suyla, gözümden, gönlümden süzerek hikayeler anlatmayı severim. Sanatı severim. Bir de dinlemeyi, insanları ve hayatı. Bir gün çocuklarla kesişti yolum. Sonra gençlerle, yetişkinlerle çizip boyarken, yoğurup şekillendirirken, inşa ederken kendi hikayelerini yol arkadaşlığı yapmaya başladım onlara. Bence sanat eğitimi bir yol arkadaşlığı ve bir rehberlikti çünkü. Resimlerle çok şey anlattık birbirimize hem de kendimize. Bu da yetmedi. İçten gelen hikayelerin derinlikleri ilgimi çekmeye başladı. Acaba eserler de konuşur muydu bizimle kendi dillerince? İşte asıl macera orada başladı. Meğer biz içimizden gelenleri sanatla anlatırken dışarıya, eserlerimiz de bize bizim hikayelerimizi fısıldarmış kendi dilinde. Dinlemeye niyet edersek içimize sızar, bize bizi anlatıp şifa verirlermiş ruhumuza. Sanat böyle iyileştirirmiş meğer. Sanat terapisiyle nasıl tanıştığıma gelince. Bu gözlemler beni sanatla terapi kavramını araştırmaya yöneltti. Meğer sanat bilimle bu alanda buluşup hemhal oluyormuş. Sanat terapisi, sanatla psikoterapi, sanatla farkındalık ve gelişim, psikoloji, psikiyatri, psikopatolojiler, rehabilitasyon beklediğimden yüklü, bir o kadar da zengin ve hassas bir alanda buldum kendimi. Önceleri okuyup araştırma, literatürde aranan ipuçları, sonra sanat kökenli bir öğretmen bu alanın neresinde kendine yer bulur kaygıları, Neyse ki sonunda bilimsel temelleri sağlam, teorik ve uygulamalı alanları ile beni kapsayan kişilerle ve kurumlarla kesişti yolum hep. Bu alanda ruhsal bozukluklarda sanat psikoterapileri eğitimi aldım. Aynı tarihlerde Sanat Psikoterapileri Derneği ile tanıştım. Yaklaşık 2011'den beri sağlık profesyonelleriyle birlikte gruplarla eğitim ve süpervizyon destekli olarak gönüllü atölye yürütücülüğü yapıyorum. Büyük bir aile gibi paylaşım ve sorumluluk bilinciyle sağlığın şakaya gelmediğini bilerek çalışmayı öğrenip deneyimlediğim için bu alanda yetişmeme katkı sağlayan bütün hocalarıma şükran duyuyorum. Başka neler mi yapıyorum? Teknik ve teorik bilgide boğulmadan, büyüdükçe unuttuğumuz yaratıcı, oyuncu iç kaynaklarımızı kullanan, bize kendimizi iyi hissettiren, farkındalık yaratan sanat atölyeleri düzenliyorum. Bunu yaparken aldığım sanat terapi eğitimleriyle insan doğasının şakaya gelmez dengelerini ve sanatın üzerimizdeki güçlü etkisini hiç aklımdan çıkarmamaya çalışıyorum. İyi kilerim var. İyi ki sanatın sonrasında sanat psikoterapinin izini sürmüşüm. İyi ki insanların eserlerinin hikayelerine ve bu hikayeleriyle şifalanma çabalarına tanıklık edebiliyorum. Sınırlarımı bilerek ve usulünce. Bir katılımcı şöyle demişti. Büyüdüğümüz için oyun oynama hakkımız yok sanıyordum. Oysa dikip boyadığım bir bebek sanki beni çocukluğumla yeniden bağladı. Mutlu hissettim. Hala oyun oynayabilirmişiz. Hayattan tad alabilirmişiz. Hayret, hiç farkında değildim. Ne çok duygu varmış unuttuğum. Bir diğeri ilk kez ebru yaparken teknedeki suya boyaları çekinerek atmaya başladı. Gittikçe hareketleri ahenkli olmaya başladı. Yüz ifadesi ve vücut dili yumuşadı. Sonrasında sanki yüklerimden sıyrıldım. Kuş gibi özgür hissettim. Hafifledim dedi. İster terapötik çalışmalardaki işbirliklerinde, ister performans kaygısı gütmeden spontan sanat deneyimlerinde atölye yürütücülüğü yapalım. Sanat terapi kuram ve yöntemleri bize ve yolumuza ışık tutuyor.
Biraz da size son dönemlerde neler yaptığımızdan bahsedeyim. Pandemiyle fiziksel olarak kısıtlandığımız günlerde online sanat çalışmaları yanında derneğimizin Görsel Sanatlar Çalışma Birimi olarak kendi aramızda laboratuvar çalışmalarına da devam ettik. Online toplantılarla uzak kaldığımız sanat çalışmalarımızı evimize taşıdık. Sanat atölyeleri yaptık. Sonrasındaki paylaşımlarla kendimizin ve birbirimizin duygularıyla bağlantı kurduk. Ne çok ortak duygumuz varmış aslında. Bunları fark etmek bizi güçlendirdi. Şükran ve yas çemberiyle zorlu bir yılı uğurladık. Yeni bir yıla umutla hazırlandık. Masalların fısıldayan sesine kulak verdik bir başka atölyede ve sonrasında gelen sanatsal cevaplarla kendimizi daha bütünlenmiş hissettik. Kısacası sanat hep bizimle. Sanat Psikoterapileri haftamız kutlu olsun.